126. Bölüm. İkindi namazından sonraydı. Fahri Kainat Efendimiz ellerini kaldırdı. Ey kitabı gönderen, ey hesabı süratli olan Allah'ım! Düşmanın topluluğunu dağıt, perişan et. Ey derde düşenlerin imdatçısı, ey darda kalanlara yardım eden Rabbim! Derdimi, kederimi, üzüntümü gider. Bizi ferahlığa kavuştur. Benim ve arkadaşlarımın başına gelen musibetleri sen görüyorsun diye dua etmeye başladılar. Bu arada Efendimizin yüzünde memnunluk izleri belirdi. Tekrar ellerini kaldırdı. Şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun Allah'ım diyorlardı. Böyle bir günde bu şartlar altında Efendimizin neşeli olması düşünülemezdi. Fakat onlar da artık müddetin tamam olduğunu, çilenin sona erdiğini, Cenab-ı Hakk'ın yardım vaat ettiğini, semalara kaldırılan ellerin boş dönmediğini anladılar. Güneş batmaya hazırlanıyordu. Ufuklara bir kızıllık çökmüş, dağlar iyisinden morarmaya başlamıştı. Hava hissedilir derecede soğumaya başladı. Bir rüzgar çıktı. Gittikçe şiddetlenen, yerden aldığı çakıl taşlarını fırlatıp atan bu rüzgar kısa zamanda ortalığı birbirine katıverdi. Akşam yemeği için yakılan ateşler dağılmış, kazanlar devrilmiş, çadırlar yıkılmış, kimsede göz açacak hal kalmamıştı. Göz gözü görmüyor. Hiç kimse ne yapacağını, nereye gideceğini, nereye sığınacağını bilmiyordu. Etrafta yükselen deve böğürtüleri, at kişnemeleri çökmekte olan karanlığa ayrı bir dehşet veriyordu. Bozulan hiçbir şeyi düzeltmek mümkün değildi. Herkes bir tarafa büzülmüş, canının derdine düşmüştü. Durum bu tarafta da iç açıcı değildi. Açlık, soğuk, rüzgar ve dermansızlık herkesi perişan etmiş bulunuyordu. Nebi Ekrem Efendimizin yanında sadece 300 kadar insan kalmıştı. Pek çoğu da çadırların iplerine sarılmış, sanki hareketsiz kalmıştı.
Peygamber Efendimiz bir müddet namaz kıldıktan sonra, "Sizden kim gider de bana Kureyş'in durumu hakkında bilgi getirir? O kişiyi bana cennette arkadaş yapması için Rabbime niyaz edeceğim" diye seslendi. Cevap veren olmadı. İkinci ve üçüncü seslenişler yine cevapsız kalmıştı. Bu defa Nebi Ekrem Efendimiz, "Ey Huzeyfe" diye seslendi. Artık Huzeyfe için cevap vermemek mümkün değildi. "Emrini bekliyorum ey Allah'ın peygamberi. Sesimi duyduğun halde neden cevap vermedin?" Ya Nebi Allah, açlıktan ve soğuktan damarlarım bozuldu. Sinirlerimi titreme tuttu. Çene kemiklerimin birbirine çarpmasından ses çıkartamadım. Haydi git, düşmanın halini araştır. Bana gelinceye kadar da sakın ola olay çıkarayım deme. Daha sonra Peygamber Efendimiz ellerini kaldırdı. Yüceler yücesi dergaha şu niyazını arz etti. Allah'ım, onu önünden, ardından, sağından, solundan, tepesinden ve altından muhafaza altına al. Huzeyfe Resulullah Efendimizin bu emrini yerine getirmek üzere ayrıldı. Birden şaşırdı. Hamama girmiş gibi ısınıvermişti vücudu. Titreme, üşüme gitmişti içinden. Yakmayan, üşütmeyen bir hava sarıvermişti onu. Artık Huzeyfe açlık ve dermansızlıkta hissetmiyor, korku duymuyordu. Kureyş ordusuna girdi. Sağa sola yürüdü. Kimsenin bir başkasıyla ilgileneceği yoktu. Bu sebeple onu görünce, "Bu adam Huzeyfe değil mi? Tutun şunu" demeyi kimse hatırına getiremezdi. Nihayet Ebu Süfyan'ın bulunduğu yere kadar geldi. O konuşuyor, yanındakiler dinliyordu. Ey Kureyş topluluğu! Siz kendi yurdunuzda değilsiniz. Görüyorsunuz. Develerimiz, atlarımız mahvoldu. Kureyzalılar bize ihanet ettiler. Hiç arzu etmediğimiz tekliflerle karşımıza çıktılar. Bu rüzgar bizi perişan etti. Tencereler devrildi, ateşler söndü, çadırlarımız yıkıldı. Ben size yurdumuza dönmekten başka hiçbir şey tavsiye edemem. İşte ben yola çıkıyorum. Ebu Süfyan sözlerini bitirince yerinden kalktı. Birkaç adım ileride duran devesini çözmeye başladı. Huzeyfe'nin eli ok çantasına uzandı. Çektiği oku yaya yerleştirdi ve Ebu Süfyan'a nişan alarak yayı gerdi. Tam bu sırada Resulullah Efendimizin sakın olay çıkarayım demediği işi aklına geldi. Gerilen yay yavaş yavaş eski halini alırken bütün bunlardan habersiz olan Ebu Süfyan, Huzeyfe'nin gıcırdayan dişlerini arkada bırakarak karanlıklar arasında gözden kayboldu.
%100 bir ölümün eşiğinden döndüğünü bilmiyordu. Hadi bakalım, yürü hareme doğru. Bineğine bu emri verenler Ebu Süfyan'ın ardından yola koyuldular. Bu arada Mekke yolunu bırakarak Kureyza Yahudilerine doğru başı önünde ağır ağır ilerleyen biri fark edildi. Bu adam Kureyzalıların Resulullah Efendimiz yaptıkları anlaşmayı bozduran ve şayet bir aksilik olursa gelip Kureyzalılar arasına girmeye söz veren Huyey bin Ahtap'tı. Halid bin Velid ve Amr bin As 200 kişilik bir süvari birliğiyle beklediler. Herkes gittikten sonra onlar da yola çıkacaklardı. Huzeyfe dönüp geldiğinde Resulullah Efendimiz namaz kılmaktaydı. O anda etrafın birden soğuduğunu hissetti. Resulullah Efendimiz ona örtüsünün bir kısmını uzattıktan sonra namazını tamamladı ve getirdiği haberleri dinledi. Sabahın güneşi müşriklerin dağılıp gittiği bir meydana doğdu. Geride götürmeye fırsat bulamadıkları develer, yiyecekler kalmıştı. Hepsi toplandı. Peygamber Efendimizin huzuruna getirildi. Nebi Ekrem Efendimiz Medine'ye dönüş emrini verdiler. Artık saldırı sırası size geldi. Bundan sonra Kureyş sizin üzerinize gelecek değildir buyurdular. Devesinin üzerinde Medine sokaklarında ilerlerken Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Mülk O'na aittir. Hamd O'na mahsustur. O her şeye kadirdir. Dönüyoruz, tevbe ediyoruz. Kullukta daimiz. Rabbimize hamdimizi takdim ederiz. Allah vaadini yerine getirmiş, kuluna yardım etmiş ve tek başına bu grupları dağıtmıştır, diyordu. Mekke yoluna eli boş, perişan ve bütün ümitleri suya düşmüş halde koyulan Ebu Süfyan, içini dolduran kin ve nefret duygularını akıttığı birkaç cümlelik kısa bir mektubu Medine'ye gönderdi. Şöyle diyordu: Bismil Allahümme, Allah'ım senin adınla ben Lat ve Uza'ya, İsaf ve Naile'ye, Hübel'e yemin ederim ki sizin kökünüzü kurutmadıkça dönmemek niyetiyle bütün orduyu alarak üzerinize gelmiştim. Sense bizimle karşılaşmak istemedin. Bir hendeğe dayanarak hile yolunu tuttun. Halbuki Araplar böyle şeyi bilmez. Arapların bildiği kargılarının ve kılıçlarının gölgesidir. Senin hendeğe saklanmaktan maksadın ancak bizim kılıcımızdan ve bizimle karşılaşmaktan kaçmaktı. Benden Uhud günü gibi bir gün alacağın olsun.
Mektup Resulullah Efendimiz'e ulaştığı zaman okuttu. Dinledi ve şu cevabı yazdırdı. Allah'ın Resulü Muhammed'den Ebu Süfyan Sahr bin Harbe. Mektubun bana ulaştı. Öteden beri şeytan seni Cenab-ı Hakk'a karşı mağrur etmiş, aldatmıştır. Üzerimize gelmekten maksadının bizim kökümüzü kurutmadıkça dönmemek olduğu hakkındaki sözlerin öyle bir iştir ki Cenab-ı Hak ona müsaade etmez. Hak Teâlâ güzel olan neticeyi bize verecektir. Bir gün benim Lat ve Uzza'yı, İsaf ve Naile'yi, Hübel'i parça parça edeceğimi göreceksin. Bunu sana hatırlatacağım ey Galiboğullarının beyinsizi. Ve mektup getiren adamın eline verilerek gönderildi. Büyüklerin en büyüğü Efendimiz 20 günü aşan çile hayatının yorgunluğunu atmak üzere evine geldi. Silahlarını çıkardı, yıkandı. Öğle namazını kıldı. Namazdan sonra herkes dağılmış, Fahri Kainat Efendimiz de evine girmişti. İkindi vakti yaklaşmaktaydı ki, görenlerin Dıhye'den ayırt edemeyecekleri güzel yüzlü, boylu poslu fakat üzerinde hala toz ve toprak bulunan silahlı bir adam belirdi. Geldiğini kimse görmemişti. Onun kim olduğunu Yüceler Yücesi Mevla'nın özel bir ilhamı olarak Peygamber Efendimiz biliyordu. Ya Resulallah, bıraktın mı silahını? Biz henüz silahlarımızı bırakmış değiliz. Rabbin selamlar ediyor. Yürü gideceğiz. Nereye? Bu tarafa. Kureyza kabilesinin bulunduğu tarafı işaret ediyordu. Ben gidiyorum. Siz gelinceye kadar onları şöyle bir sarsacağım. Daha sonra yürüdü ve gitti. Medine'den Kureyza kabilesine giden yol üzerinde bulunan birkaç Müslüman, Kelp kabilesinden olan Dıhye isimli şahsı zırhlı ve silahlı halde heybetli bir yürüyüşte giderken gördüler. Yüzüne bakanın bir daha bakamayacağı derecede bir heybetin bürüdüğü haliyle onu görenler, Dıhye gibi güzel bir adam demek bu kadar azametli oluyormuş demekten kendilerini alamazlardı. Tek başına gidiyordu. Zannedilirdi ki varır varmaz hemen kavgayı başlatacak, önüne geleni yere serecek, perişan edecek. Neydi derdi bu adamın? İnsan günlerdir süren ve gerçekten de herkesi bitkin bırakan bu kavganın ardından bu derece hırsla ve tek başına ne yapmaya giderdi? Onu görenler bu hale bir mana veremediler. Sadece dudak büküp kaldılar. Resulullah Aleyhisselam Efendimiz Dıhye şeklinde gelen Cibril-i Emin gider gitmez Bilal'i çağırdı. Ona gereken talimatı verdi. Kendi de derhal silahına sarıldı.
Biraz sonra sokaklarda dolaşan bir görevli, Resulullah Efendimizin emri vardır. Hiç kimse Kureyza yurduna varmadan ikindi namazını kılmasın, vakit geçirmeden toplanın diye bağırmaktaydı. Bir anda yorgunluklar unutuldu. Silahına sarılan insanlar evlerinden fırladılar. Allah'ın ve Resulünün emri yerine getirilecekti. Medine Kureyza arasındaki yol tüketilirken güneş de artık iyiden iyiye sararmış bulunmaktaydı. Kureyza'ya varmadan batması pek muhtemeldi. Bu sebeple yolculardan bir kısmı Resulullah Efendimizin asıl maksadı bir an önce yola çıkmamızdı. Bu arzuda yerine getirilmiştir. Namazımızı vakit geçirmeden kılmak daha doğru olur dediler ve namazlarını yolda kıldılar. Diğer bir kısmı da Efendimiz Kureyza'ya varmadan ikindiyi kılmayın buyurdu diyerek yolda kılmadılar. Bununla beraber kılanlar kılmayanlara bir şey demediler. Kılmayanlar kılanlara dil uzatmadılar. Durumu öğrenen Efendimiz ise doğru olan şudur demediler. Böylece her iki düşüncenin de maksada uygun olduğunu anlatmış oluyordu. Bilmediğimiz bir şey varsa Efendimiz aleyhisselamın ikindiyi yolda mı, Kureyza'ya varınca mı kıldığı konusudur. Kureyza kabilesine ilk defa varanlardan biri olan Hazreti Ali, Yahudilerin ağır küfürleriyle karşılaştı. Bu küfürlerin bir kısmı da Resulullah Efendimiz'i hedef almaktaydı. Müminler birer birer geliyor, kalenin etrafını sarıyorlardı. Akşam karanlığı çökerken bir taraftan kalenin etrafını saran, diğer taraftan ikindi namazını kılmakla meşgul olan yüzlerce mümin orada toplanmış bulunuyorlardı. Yahudiler artık bu işi kendi istedikleri gibi bitmeyeceğini iyiden iyiye anlamış durumdaydılar. Kale kapılarını sıkıca kapadılar. Dışarıdan atılan oklara, taşlara yine oklarla, taşlarla cevap verdiler. Günlerce devam eden muhasara sonucu yiyecekler tükenmeye başlayınca kabilenin ileri gelenlerinden Kays bin Nebbaş'ı Resulullah Efendimiz'e gönderdiler. Kays, bir zamanlar Nedir halkına yapılan muameleye razı olduklarını, izin verilirse çekilip gideceklerini, icap ederse mallarını da bırakacaklarını söylediyse de kabul edilmedi. Kayıtsız şartsız teslimden başka çıkar yol olmadığı anlatıldı. Kays, durumu anlatmak üzere Kureyza halkına döndü. Aradan bir zaman geçti. Kale üzerinden seslenen birisi. "Ebu Lübabe ile görüşmek istiyoruz" diye bağırdı. Ebu Lübabe verilen izinle Kureyza kalesinden içeri girdi. Çoktandır bu kale halkıyla yakın bir ilgisi vardı. Onu gören kadınlar, çocuklar feryatlarla, çığlıklarla karşıladılar. Hüngür hüngür ağlıyorlardı.
Derdimize derman ol ey Ebu Lübabe. Bize olan dostluğunu bugün göster. Kurtar canımızı bizim. Yalvaranların, yalvarmaların haddi hesabı yoktu. Akan gözyaşları Ebu Lübabe'yi üzmüş, içi sızlamıştı. Ne dersin ey Ebu Lübabe? Teslim olalım mı? Bize teslim olmayı tavsiye eder misin? Evet. Peki bunun sonu nedir? Hakkımızda ne gibi işlem yapılacaktır? Ebu Lübabe bu soruya cevap vermedi. Sadece tek kelimeyle sakalını kaldırdı. Diğer elinin kenarını bıçak çalar gibi şiddetle boğazına çaldı. Hakkınızda verilecek olan hüküm ölümdür demek istiyordu. Herkes onun maksadını anlamıştı. Bu hareket sözlü anlatıştan da açıktı. Şu kadar ki Ebu Lübabe sakalını kaldıran elini daha indirmeden içinde şimşek gibi çakan bir sızıyı duyuverdi. Sen Allah'a ve peygamberine ihanet ettin diyen bir sızıydı. Tek kelime daha konuşmadı. Tek saniye durmadı. Kıpkırmızı bir yüzle, kor gibi kızarmış bir yürekle oradan ayrıldı. Kendine emniyet ederek gönderen büyük peygamberin yanına bu yüzle gidemez. Sana ihanet ettim diyemezdi. Doğruca Medine'ye yöneldi. Evine vardı. Bir ip aldı. Yaptıklarını anlattıktan sonra, "Şimdi beni mescidin direklerinden birine bağlayacaksınız. Allah Teala tevbemi kabul edinceye kadar öylece kalacağım" dedi. Böylece direğe bağlanan Ebu Lübabe sadece namaz kılmak için iplerini çözdürüyor, daha sonra tekrar kendini bağlatıyordu. Kureyza'ya giden fakat bir türlü dönmek bilmeyen Ebu Lübabe'nin neden gelmediğini soran Efendimiz'e durum anlatıldı. Peygamberler İmam Efendimiz, "Bana gelseydi onu bağışlaması için Rabbime yalvarırdım. Fakat madem ki böyle bir yol tutmuştur, artık Cenab-ı Mevla'nın hükmünü bekleyelim" dediler. Aydınlığa Doğru programımızın 126. bölümünü dinlediniz.